bin dokuz yüz on beşin Şubat ayında İstanbul bir felakete uyandı. Boğaz buz tuttu, tekneler kıpırdayamaz hale geldi. Sıcaklık eksi on iki dereceye kadar düştü. Ama asıl tüyler ürperten olay Bebek semtindeki Aziz Nikolas Kilisesi'nde yaşandı. Sabah erken saatlerde kiliseye gelen cemaat rahibi dua pozisyonunda hareketsiz buldu. Kimse ilk başta bir şey anlamadı ama yaklaştıklarında gerçek ortaya çıktı. Rahip ölmüştü ve tamamen donmuştu. Yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Elleri dua için kenetlenmişti. Tıbbi rapor ölüm nedenini ani ısı kaybı ve hipotermi olarak yazdı. Kilise taş duvarlıydı, ısıtma yoktu, içerisi dışarıdan daha soğuktu. O geceki dondurucu rüzgar onu canlı canlı dondurmuştu. Olay kısa sürede tüm İstanbul'a yayıldı. Bazıları bu olayı ilahi bir mesaj saydı. Bazıları ise korkunç bir doğa faciası. Rahibin donmuş bedeni günlerce kilisede tutuldu. Çünkü cenazeyi taşıyacak ne tekne ne de araç çalışıyordu. İstanbul tarihinin en sert kışında yaşanan bu olay bugün hala İstanbul'un donan rahibi olarak hatırlanıyor. Sizce bu bir azizlik mi yoksa soğuk bir trajedi mi?